Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. yirmi altı Mart Cuma İzmir yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim. İzmir'de de altı koşulu bir programımız olacak. Gündüz Kocaeli ve de akşamda İzmir programımızda altı koşulu bir programla karşı karşıyayız. Evet, herkese şimdiden bol şanslar diliyorum. İzmir'de de zevkli geçecek program bizleri bekliyor sevgili dostlar. Bir tane bankomuz olacak. E, altılı ganyanımız inşallah bizim yanıltmayacağımız bir programla karşı karşıya oluruz. Tüm yarışseverlere bol şanslar diliyorum. Evet, birinci koşu on sekiz otuzda start alıyor. Handikap on beş, üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metre kumla start alacak. altı İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, bankomuz burada olacak sevgili dostlar. İlk ayakta ben banko ile başlamak istiyorum. O da yaptı. İzmir'de zaten yarış hayatına başlayıp iki koşu gördü. Şartlı birde bin iki yüzde ikinci son koşusunda da bin altı yüze çıktı. Uzun mesafe başarılı bir koşu sergileyerek gerideki safkanlara da bayağı bir fark, dokuz on boy gibi farkla Mustafa Çiçek de önüne geçmesini bildi. Tekrar Mustafa ile üçüncü kez buluşan iki nolu safkanımız benim burada bankom olacak. Altılı Ganyan'a bankoyla başlayalım diyorum sevgili dostlar. Ee, yine mesafe aynı, yine etkili bir koşu, yine rahat kazanacağı bir koşuya çıkıyor diyorum. Evet, iki nolu safkanımız banko. Güvenmeyen arkadaşlar tabii ki tuttuğu safkanlar varsa yarışların içerisinde mutlaka değerlendirsinler sevgili dostlar. Kim önerirsiniz der, bir nolu Adahan derim. Ondan sonra üç nolu safkanımızda Alperen Oluk'la değerlendirebilirsiniz ama iki nolu safkanımız benim bankomdur. Evet, ikinci koşumuz Muhittin Ekiz koşusu olacak, bir kupa koşusu. Kısa vade sekiz, dört yukarı Araplar bin üç yüz metre çimle start alacak sevgili dostlar. sekiz Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, geçen koşusunda da sizlere önerdiğim bir safkandı. Aman dedim dikkat, hatta üç safkanla mı ikinci atım mı neydi sevgili dostlar? O da Akar Nejat Onur Yıldız'da e, şimdi start alacak. Son koşusunda da zaten şartlı dörtte bin iki yüzde Mertcan Çelik'le start almıştım. Dikkat demiştim. İyi bir sürprize de imza attı. Kazanan arkadaşlarımız da oldu. Ben yine Akar Nejat'tan etkili bir koşu bekliyorum. İlk şansı bir nolu safkanımız. İkinci atım beş nolu safkanımız Eser. Yine aynı koşusunda Eser'le beraber koşmuşlardı. Demiştim ayağına çok seri safkanımız. Bu sefer e, mesafede uzadı.
Uzasa da yine etkili bir koşu bekliyorum Eser'den. Akar Necat gibi beşli kuponumda şans vereceğim Eser'e sevgili dostlar. Üçüncü atım üç nolu safkan Bayemir diyeceğiz. Ahmet Çelik'le etkili bir koşu, kumdan sonra çime dönüyor. Çimde de etkili bir koşuları var. Mutlaka değerlendirin. Bayemir'e de bir çarpı atalım. Kaliteli bir safkanımız bu grupta. Sonradan iki nolu Altepe diyeceğiz Sinan Özen'le. Evet, sıralamam bir, beş, üç ve iki nolu safkanlara yer vereceğim. Altılı ganyanımızın ikinci ayağı, bir de beşli ganyanımızın da başlangıç ayağında sevgili dostlar. Evet, üçüncü koşu dörtlü ganyanımızın da başlangıç ayağı, altılı ganyanımızın üçüncü ayağı şartlı beş, dört ve dört yaşlı Araplar bin altı yüz metre kumla start alacak. yedi Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Evet, burada iki safkanı ön planda tutuyorum ama beş safkanla, pardon üç safkanla gireceğim buraya. İlk şans vereceğim atım King Leo diyeceğiz. Halis Karataş'la ilk defa buluştu. Yaptığı son koşu şartlı dörtte bin altı yüzde bu mesafede e, güzel bir ikinciliğe imza attı. Gökhan Kocakaya'yla etkili bir koşu bekliyorum. Yine İzmir pistinde bin altı yüz şartlı üç kazandı. bin dokuz yüzde kazanma başarısı gösteren King Leo etkili bir koşu gelir. Halis Karataş'ta ilk şanslı safkanım. İkinci atım Kenanlı diyeceğim. Onur Yıldız da, o da Onur da bir türlü e, yarış kazanamıyor. Tam kazanacak kıvama geldi. İkincilikte kalıyor. Hep tabela içerisinde kendine yer buluyor. Son üç tane ikinciliğine son verebilir. Onur Yıldız da Kenanlı'ya dikkat diyorum. İkinci şanslı safkanım beş nolu safkanımız. Evet, bir at daha söyleyeceğim. O da Eymen Ağa diyeceğim. Ahmet Çelik'le dikkat diyorum sevgili dostlar. O da Bursa'da yaptığı başarılı koşuların ardından e, İzmir'e geliyor. E, göz ardı edilmeyecek bir safkanın Eymen Ağa'da mutlaka değerlendirim. Ahmet Çelik'le de ilk defa buluştu sevgili dostlar. Evet, sıralamamız iki, beş ve dört nolu safkanlara yer vereceğim. Evet, dördüncü koşu üçlü ganyanımızın da başlangıç ayağı oluyor. Altılı ganyanımızın dördüncü ayağına tekabül ediyor. Handikap on altı, dört ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre kumla start alacak. altı Arap pardon İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada dört safkan kuponumda şans vereceğim. Gerçekten zorlu bir e, koşu gördüğüm bir ayak e, yaptı. Üst üste e, başarılı yarışların ardından e, ben yine birinci, e, yine birisini ekleyeceğini düşündüğüm ilk şanslı safkanım Fuat Çakar'la ilk defa buluştu. İzmir'de bin altı yüz şartlı beş, son koşusunda bin dört yüzü bu mesafede handikap on yediyi kazanan o da bir nolu safkanımız olacak. İkinci atım Long Star Serdar e, Yıldırım'la start alıyor. Yani e, bundan Etkili bir koşu bekliyorum. Çok güzel bir orijine de sahip. Bir türlü kendini e, fotonun içine, yani tabela içerisinde hep dolaşıyor ama bir türlü özledi o birinciliğe bir türlü ulaşamadı. Ben yarın etkili bir koşu bekliyorum. iki nolu Long Star'dan da üçüncü şans safkanım üç nolu safkanım Mustafa Çiçek'le yaptığı ard arda başarılı koşulara bir yenisini daha ekleyebilir. Son koşusunda şartlı ikili bin dört yüzü kazanan Mustafa Çiçek'le boyunla da olsa kazanma başarısını bildi. üçü de şans verelim ve de son olarak da beş numara Rocky Boy diyeceğiz. Alper'e Ahmet Oluk'la sevgili dostlar. Atı da iyi tanıyor. Yaptı son iki koşusu hem bin iki yüzde hem bin altı yüz handikap on dördü kazanan yine şanslı bir safkanımızdan biri. beşi de Rocky Boy'u da şans verelim. Sıralamam bir, iki, üç ve beş nolu safkanlara yer vereceğim sevgili dostlar. Evet, beşinci koşumuz şartlı üç. dört ve yukarı İngilizler bin dokuz yüz metre kumla start alacak. yedi İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Evet, burada da bakıldığında iki safkan ön plana çıkıyor ama ben üç safkanla geçme e, taraftarıyım bu koşuya sevgili dostlar. İlk şanslı atım Çınar Bey diyeceğim. Bekir Mert Mırık'la apranti arkadaşımızla ilk defa buluştu. Yaptığı handikap on dörtte, pardon on yedide bin dört yüzde yedincilikle ayrıldı ama e, önemli değil yedinciliği çünkü mesafe de uzadı. Ben çok etkili bir koşu bekliyorum. Çınar Bey'den Bekir Mert Mırık'la ilk şansı safkanım iki nolu safkanımız. İkinci atım yedi nolu safkanımız olacak. Nevzat Avcı ile o da ikinci kez buluştu. Yaptığı İzmir'de açık iki bin altı yüz dördüncü son koşusu yine açık iki, iki binde altıncılıkla ayrıldığı gruplar gerçekten ağırdı. İyi e, safkanlarla mücadele etti sevgili dostlar. Ben etkili bir koşu bekliyorum. Şimdi grupta dişine göre yedi nolu safkanımıza ikinci şanslı safkanım. Üçüncü atım yabana atılmayacak bir safkanım Akarca Kaan diyeceğiz. O da Oktay Kızıldaş'ta mutlaka değerlendirim yaptığı son koşusu şart dörtte ikinciliğe imza attı bin altı yüzde tatminkar bir ikincilik Çatalkaya'nın arkasından, tamam dokuz boyluk gibi bir fark idi ama ben etkili bir koşu bekliyorum Akarca Kaan'dan sevgili dostlar. Sıralamam iki, yedi ve dört nolu safkanlar olacak. Evet, altıncı koşumuz altılı ganyanımızın da son ayağı alıyor. Bir maydan koşusu, dört yaşlı Araplar iki bin metre kumla on bir Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Bir ekürümüz var. iki, üç ve yedi nolu safkanlar ekürü olarak start alıyor. Burada da dört safkan kuponumda şans vereceğim. İlk şansı safkanım o da İzmir'de bin üç yüzde Yaptığı e, tatminkar bir ikinciliğe sahip Sinan Özen'le yapmıştı sevgili dostlar. O da Kral Ceko diyeceğim. Mutlaka kuponumuza şans verelim. Uzuna çıkacak. Uzuna ilk defa çıkacak. Ben etkili bir koşu bekliyorum. Kral Ceko'dan dört nolu safkanımızdan. İkinci atım Ekürler olacak. iki nolu Hükmedici diyeceğiz. Ahmet Çelik'le o da ilk defa buluştu. O da İzmir'de yarış hayatına başlayıp son koşusunda bin üç yüzde üçüncülükle ayrıldı. Hükmedici. O da uzuna çıkacak. Etkili bir koşu bekliyorum. iki nolu safkanımızdan. Sonradan on nolu safkanın Nikoş diyeceğiz. Çetin Ok'la o da yaptığı koşuları gerçekten göz ardı edilmeyecek gibi güzel tatminkar koşulara sahip. bin altı yüzde yaptığı bir koşusu var. Üçüncülükle ayrıldı. Ben mesafede uzadı. Etkili bir koşu bekliyorum. on nolu Nikoş'a da mutlaka yer verelim. Ve de son olarak da Kaan Can Gökçe ile Öp Beni diyeceğiz sevgili dostlar. Değerlendirmemizin son safkanı oluyor. Evet, sıralamam dört, iki, on ve on bir nolu safkanlara yer vereceğim altılı ganyanımızın son ayında. Evet, Bursa'dan aktaracağım. İzmir şablonun buydu. Bir tane bankomuz var. O da altılı ganyanımızın ilk ayağında iki nolu safkanımız. Geri kalanları da e, tuttuğum ön planda değerlendirdiğim safkanlar. Bunlar da sevgili dostlar. İnşallah faydalı bir program geçiririz. Herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.